Truva Asiye rüzgarlarda fısıldanan bir isim, zamanda yankılanan bir isim. Güzelliği derler ki bin gemiyi yürütebilirdi. Hikayesi aşk, savaş ve kaderden oluşan bir nakış. Peki kimdi bu Truva Asiye? Gerçek miydi? Kanlı canlı bir kraliçe mi? Yoksa sadece eski zamanların hayal gücünün bir ürünü mü, nesiller boyu aktarılan bir efsane mi? Gerçek tıpkı Truva'nın kalıntıları gibi zamanın katmanları altında gömülü. Yine de hikayesi bizi büyülemeye devam ediyor. Bize aşkın gücünü ve savaşın trajedisini hatırlatıyor. Truva Asiye'nin öyküsü insan duygularının kalbine bir yolculuk. Her zaman için bir hikaye. Truva Asiye daha doğmadan önce kehanet fısıltıları havada uçuşuyordu. Kaderin dokuyucuları olan Moiralar onun doğumunu önceden bildirmişlerdi. Olağanüstü güzellikte bir kız çocuğu olacağını ama dünyaya kaos getireceğini ilan etmişlerdi. Babası Truva Kralı Priamos kehanete titredi. Annesi Kraliçe Hekabe korku ve keder gözyaşları döktü. Ne yapacaklardı? Tanrılara mı karşı geleceklerdi? Kendi çocuklarından mı vazgeçeceklerdi? Kehanetin ağırlığı Truva Asiye'nin hayatına daha başlamadan uzun bir gölge düşürdü. Kimileri kehanetin bir lanet olduğunu söyler. Kimileri de bir inanç sınavı. Ama kesin olan bir şey var. Truva Asiye kendi yapmadığı bir kadere bağlıydı. Truva Asiye eşi benzeri görülmemiş güzellikte bir kadın oldu. Uzak diyarlardan prensler ve krallar onun elini istedi. Ama kaderi görünüşe göre çoktan mühürlenmişti. Truva prensi ve Afrodit'in gözdesi Paris ortaya çıktı. Ona dünyanın en güzel kadını vaat edilmişti. Yolları kesişti ve Paris, Truva Asiye'nin güzelliğine kapıldı. Onu Ege Denizi'nin karşı kıyısına, memleketi Truva'ya kaçırdı. Bu hareket, misafirperverlik ve evlilik yasalarına karşı bir ihlal, bir ateş fırtınası başlattı. Sparta kralı ve Truva Asiye'nin kocası Menelaos intikam yemin etti. Kardeşi Agamemnon'u çağırdı ve birlikte güçlü bir ordu topladılar. Bin gemi, ihanete uğramış bir kralın öfkesi ve çağlar boyunca yankılanacak bir savaşın tohumlarını taşıyarak Truva'ya doğru yola çıktı. Dördüncü bölüm, Rüzgardaki Yankılar, Türk hikayelerinde Truva Asiye.
Truva Asiye'nin hikayesi Truva'nın düşüşüyle bitmedi. Zamanın rüzgarlarıyla Ege'yi aşıp Anadolu kıyılarına ulaştı. Burada bir gün Türkiye olarak adlandırılacak topraklarda hikayesi kök saldı ve sayısız varyasyon ve yorumla çiçek açtı. Kahvehanelerde ve kervansaraylarda, yıldızların altında titreyen kamp ateşlerinin etrafında hikayeciler büyülerini ördüler. Truva Asiye'nin güzelliğinden, cesaretinden ve şehrinin başına gelen trajediyi anlattılar. Zamanla hikayesi Türk folkloruyla iç içe geçti ve Anadolu kültürünün zengin dokusunun bir parçası haline geldi. Beşinci bölüm, efsanelerin ötesinde zamanın kumlarında tarihi aramak. Truva Asiye gerçek bir insan mıydı? Kanlı canlı bir kraliçe miydi? Yoksa sadece eski zamanların hayal gücünün bir ürünü mü, nesiller boyu aktarılan bir efsane mi? Cevap, tıpkı Truva'nın kalıntıları gibi zamanın katmanları altında gömülü. Tarihçiler ve arkeologlar Truva Savaşı'nın tarihselliği konusunda uzun süredir tartışıyorlar. Bazıları belki de Myken Yunanistan'ı ile günümüz Türkiye'sinde bulunan Truva şehri arasında bir çatışmadan esinlenen gerçek bir olay olduğuna inanıyor. Diğerleri Truva Savaşı'nın tamamen efsanevi olduğunu, Antik Yunanistan'ın zengin sözlü geleneklerinin bir ürünü olduğunu savunuyor. Gerçek, çoğu zaman olduğu gibi muhtemelen ikisinin arasında bir yerde yatıyor. Homeros'un destansı şiirlerinde tasvir edilen Truva Savaşı mitolojik unsurlarla süslenmiş olsa da, geç Tunç Çağı civarında Truva'da bir çatışmanın meydana geldiğine dair kanıtlar var. Altıncı bölüm, Bir kadın, bir sembol, Truva Asiye'nin birçok yüzü. Truva Asiye'nin hikayesi sadece aşk ve savaşla ilgili değil. İnsan doğasının karmaşıklığını, yaptığımız seçimleri ve ardından gelen sonuçları anlatır. Tarih boyunca hem saygı görmüş hem de kötülenmiş, güzelliğin ve ihanetin sembolü, tanrıların ve insanların oyunlarında bir piyon olmuştur. Bazıları onu bir kurban olarak görür, kendi seçmediği bir kadere zorlanan bir kadın. Diğerleri onu bir baştan çıkarıcı olarak görür. Güzelliği büyük bir şehrin yıkımına yol açan bir savaşı başlatan bir kadın. Yine de diğerleri onu Hades'in kapılarını bile aşan, aşkın kalıcı gücünün bir sembolü olarak görür. Truva Asiye'nin hikayesi tüm büyük efsaneler gibi kolay cevaplar sunmaz. Kendi umutlarımızı, korkularımızı ve çelişkilerimizi yansıtan bir aynadır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.